Selam arkadaşlar, Aslanoğlu Haydar ben, kanalıma hoş geldiniz. Satılık araçlar kategorimizde bugün ne var arkadaşlar? Scirocco var arkadaşlar. 1.4 TSI ACT motor. Ne yapıyormuş? 4 silindirin ikisini kapatıyormuş ve yakmıyormuş. İnanıyor musunuz? Satılık araçlar kategorimizde bugün Scirocco var. Scirocco'yu sizler için inceleyeceğiz. Bir müşteri Scirocco'yu bize sorduğunda bütün sorularına cevap vereceğiz burada. Aracımız 2016 model, 67.000 kilometrede, sol arka çamurunda şöyle bir lokal boyası var. Şöyle, şöyle ne kadar Furkan? Şöyle bir lokal boyası var. Ekspertiz yaptırdık alırken. Bu araçlar geçen sene 150-160 milyar bandındaydı. Yükselen fiyatlar yüzünden 300 milyara Scirocco satar hale geldik. Bu piyasa nereye gidecek onu da bilmiyorum. Hazırsanız arabayı inceleyelim. Gel böyle Eren'cim. Aracın kaputuna baktığımızda siz de görüyor musunuz bilmiyorum ama şurada ufak bir taş izi var. Normal günlük hayatta önden taş gelmesi. Aracımızın farlarında herhangi bir hata, deforme falan yok. Aracı biz nereden aldık? Ankara'dan aldık. Ankara'da aldığımızda bu jantları yoktu arabanın. Biz arabayı aldığımızda kupon janttan sıfır jant lastik aldık arkadaşlar. Aracın önünü bastık. Aracın lastiklerini janttan atmaya gerek yok. Sıfır, hatasız, temiz. Buradan kupon jant Serkan abiye de selam olsun. Aracın ön tamponuna baktığımızda biz boyatma gereği duymadık. Şurada ufak tefek taş izleri var. Onun haricinde tamponumuz gayet temiz. Yani şu alt marş bir yerde ufak tefek taş izleri var. Boyatma gereği duymadık. Kaputta bir de şu var. Gel Eren'cim böyle. Şimdi boyası olduğu için şu şekilde bir saç kadar. İnom. Şu şekilde gel böyle Eren'cim. Sol kapıya baktığımızda kapıda da herhangi bir deforma falan yok. Baş bir yeri falan gayet temiz. Sol arka çamura bak geldiğimizde aracın şurasında lokal bir boya mevcut. Buraya birisi kızmış, taş atmış. Yani ne yapmış bilmiyorum. Ufak bir lokal boya var. Komple boyamamışlar. Tavanına falan baktığımızda tavanda falan herhangi bir ezik gidik, göçük düzeltme, taş izi, dolu izi öyle bir şey yok. Sunroofumuz açılıp kapanıyor. Arka tarafa doğru geldiğimizde farlarımız da gayet temiz. Herhangi bir ezik gidiği yok. Scirocco 2012'si vardı bende. 2015 ve 2017'de üretime çıkmış bu araç. 150 beygir, 1.4 TSI, ACT motor. ACT motor başta da söyledim. 4 silindirin ikisini kapatıp yakıtın tasarruf yapmasını sağlıyor. Ne kadar, nerede kapatıyor, nasıl kapatıyor bilgim yok. Scirocco'nun bagajına baktığımızda araç tek kapılı ama arkadaki koltuklara mesela diğer spor arabalarda rahat bir şekilde oturum olmuyor ama bunda rahat bir şekilde arkada iki kişi oturabiliyor. Çünkü kendi aracımdan biliyorum. Bagajımız falan gayet temiz. Herhangi bir deforması falan yok. Sepmesi burada. 312 litrelik bir bagajı var. Aracımız temiz kullanmışlar. Spor araba alırken insanlar korkuyor. Niye korkuyor? Kullanan arkadaşlar encek gibi kullandı mı? Onu bilmiyorlar. Encek var, encek. Araç gayet temiz. Sağ arka çamuruna doğru geçtiğimizde sağ arka çamurda falan herhangi bir deforma falan yok. Gel Eren'cim. Şurada ufak bir, çok ufak İncik çizgisi var. Araç mor renkte olduğu için normal rengin çizgileri belli ediyor. İşte kapının altında da iki tane bir taş izi var. Onun haricinde ön tarafa doğru geldiğimizde sağ ön çamurluk dahil araçta genel olarak baktığımızda herhangi bir hata, deforme falan yok. Ya şunu söyleyeyim arkadaşlar. Araç alırken ekspertiz yaptırmadan hiçbir şekilde hiçbir yerden araba almayın. Biz mesela galerimizde aldığımız bütün arabalara ekspertizimizi yaptırıyoruz. Öyle alıyoruz. Yani yine siz göz ucuyla yine bakın. Ekspertiz yaptırmadan güvenli olmayan herhangi bir yerden araba almayın arkadaşlar. Tavsiyem size benden. Aracımız 1.4 TSI otomatik, yakıt yakmaz. Ortalama 5.5 litre yakıt yakıyor. Ortalama 8'e 4 gibi düşün ama ortalaması 5.5 litre yakıt yakıyor. Yakıtı gayet güzel. Tavsiye ederim yakıt konusunda. Ortalaması internette zaten mor 2-3 tane var. 308.000 TL. Bizimkisi ilanda. Ufak bir pazarlığımız olacak. Rengimiz gayet başarılı, iddialı bir renk. Mor renk. Ben yolda falan denk gelmiştim bir kere ama gayet tatlı duruyor. Tabii bu mor renk 4 kapılı sedan arabalara yakışmaz ama Scirocco'da gayet başarılı duruyor. Şu şekilde tatlılığına bakarsan spor gayet başarılı bir araba. Fazla oynanmamış. Bu böyle hafif bir tatlı bir bastık arabayı biz. Araba şu an çok tatlı. Ön tarafına bir tık koyu film attık. Alan arkadaş çıkartabilir. Hazırsanız bir de arabanın içine bakalım. İçinde deforma çizik falan var mı? Evet arkadaşlar, aracın tavanına falan baktığımızda tavan döşemesinde falan herhangi bir deforma falan yok. Araçta F1 vitesler gayet başarılı olmuş. Torpidosu falan sıfır gibi arabanın. Döşemelerinde falan herhangi bir deforma falan yok lan. Arka koltuğuna bakalım. Arka koltuklarda gördüğünüz gibi tertemiz. Yani aracı kullanan delikanlı, abi, amca, dayı kimse temiz kullanmış. Tavan döşemesi falan güzel. Perdemiz de gayet temiz açılıyor. Ama Scirocco'nun ön kapısı çok ağır. Güzel. Scirocco'da bir en sevdiğim nokta ne vardı arkadaşlar? Ben daha önce kullandım. 3 yıl falan kullandım. Bizimkinde böyle ekran falan bunlardan yoktu. Yol tuşu falan gayet güzel. Tavsiye ederim. 1.5 motora göre de güzel bir devir alıyor. Hızlanması da gayet güzel. Hazırsanız bir arabayla bir seyir turu yapalım. Arabanın yürüyüşüne, şanzımanına falan da bakalım. Bu arada araç alacak arkadaşlar ufak tavsiyem olacak. Neler var mesela başımıza gelen. Şu şekilde sunroof'u kapanıp açılıyor mu? Bunlara bakalım. Ortalama bunun sunroof'unun açılıp kapanmaması 1500 TL. Araç alırken bunlara dikkat edelim. Hoparlöre bakalım mesela. Hoparlör çalışıyor mu? Çalışmıyor mu? Aracın şu an hoparlörü falan gayet güzel çalışıyor. Araçta hoparlör, klima. Klimaya da bakalım arkadaşlar. Çalıştıralım arabayı. Geçen hangi arabaydı? Bir tane sattığımız arabada klima çalışmıyordu. Mesela Porsche'da klima çalışmadı. 5,5 milyar bizden para çıktı. Yani alırken ses sistemi, klima, tavan, döşemeler, aklına ne geliyorsa bunları falan kontrol edelim. Aracın klimasına falan bakalım biz.
Gayet güzel üflüyor. Bütün petekler falan çalışıyor. Çalışmayan herhangi bir aksam falan yok. Bu araba var ya, bekarken ben olacaktı, bekarken. Üf diyorum sana. Gerçi şu an bizde evliyken spor araba var da bekarken olacaktı. Bu arada şeylere bakalım Eren'cim. Çalışmayan farları, stopları, dörtleri var mı onları bir kontrol edelim. Ondan sonra bir seyir turu yapalım. Videomuzun sonuna gelelim. Arka tarafa doğru geçtiğimizde araçta bu arada içeride bahsettiğim gibi dışarıda da yanmayan herhangi bir ampul vesaire var mı? Mesela normal ampuller falan fiyatları falan ucuz ama ön tarafta farlar, stoplar tatlı paralar. Sadece bunu VOLKSWAGEN için söylemiyorum. Bir BMW'nin farına kaç para harcamıştık Mete?
10.000.
10.000.
Tamir.
Tamirine 10.000 TL harcadı. Yani alacağınız araba BMW, Audi ne olursa olsun far, ampul, yanmayan herhangi bir şey var mı? Kontrol edelim. Kontrol etmeden almayalım. Geri vites abi. Bütün lambalarımız mevcut yanıyor. Bir de ön tarafa geçelim. Araçta gizli özelliğimiz açık. Bu arada gel Eren'cim. Furkan'cığım bir egzoz ver. Araçta Varex egzoz da var. Çok gaza yükselmediği sürece sessiz, nazik. Gaza çok yüklendi de encek gibi bağırır. Bir daha duyalım. Ver bakayım. Ver. Tatlı mı? Biliyor musun? Duyuyor musun? Bilmiyorum ama. He.
Susturucu iptal.
Bu arada Varex'imiz kumandalı araçta. Yani kapatıp sessiz, nazik bir şekilde de gidebilirsiniz. Baktınız çevrede olmayan herhangi bir bölgedesiniz. Şehir içinden çıktınız. Egzozu açıp verelim ayıralım Furkan. Ver gazı. Ön tarafa geçelim. Ön tarafta da yanan yanmayan herhangi bir lambamız var mı? Aracın gizli özelliklerini açtırdık. Ver Furkancığım. Gizli özellikleri açtığımızda farlarla beraber sisler aynı anda çakar yapıyor. Güzel bir şey. Yani arabada bu zevk işi. Yani arabanın temizliği olsun, gizli özelliği olsun veya eki olsun, basması olsun, jantı olsun, neyi varsa bunu aşkla, sevgiyle yapıyoruz. Sabahleyin bir tane hikaye attım, aklıma geldi. Çocukken babam araba yıkarken derdi, suyu fazla harcamayın oğlum falan filan. Şimdi aşk öyle bir şeymiş ki bokunu çıkartıyoruz. Yani arabayı seveceksin abi. Arabayı seven adamdan zarar gelmez. Sizleri seviyorum. Arabayla bir de seyir turumuza bakalım. Arabanın fren balatası, diskleri, titreme var mı? Vites geçişleri güzel mi? Hızlanması güzel mi? Bunları falan kontrol edeceğiz. Ondan sonra da videomuza son vereceğiz. Ne diyorum arkadaşlar? Sizden ricam 2 saniye videoyu durdurup kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımız hızlıca büyüyor. Videolarımız daha ağırlıklı gelecek. Ek işlerimiz, inşaat işimiz falan olduğu için bu aralar video ağırlık veremedik. Bir ay sonra ciddi bir anlamda alış satış videoları, arabada alırken nelere dikkat edeceğiz. Yani bir arabada sizden zarar görmeden almanızı istiyorum. Yani videomuzun içeriği, kanalımızın içeriği bunlarla ilgili olacak. Sizleri seviyorum. Kimsenin cebinden 3 kuruş, 5 kuruş fazla para çıkmasın. Herkesin malı değerli.
Sizleri seviyorum. Bakalım. Ortalama araba piyasası yükseldi. 100 milyar arabalar 200 oldu. 150 kere 300 oldu derken kademeli kademeli arttı. Bugün kim ne derse desin 300 milyar bandında bir araba baktığınızda hangi araba güzel? <clears throat> Scirocco. Yani yanlış anlamayın. Şu Mercedes hatchback'te tabii ki spor araba bandında 300 milyara 2003 model, 2005 model bu markalı arabalar var.
Hiç ama.
300 milyara bu arabayı sahip olduğunuzda size mekanik masraf açmaz. Bakımını güzel yaptığımızda yakmaz, yakıt yakmıyor.
Yakmaz.
ACT.
ACT motor. 4 taneden ikisini kapatıyor. Yakmıyor abi. Bende vardı. Benimkisi ACT motordaydı mesela. Devirli kullandığımız zaman bir depoyla 900 kilometre falan yol gidiyordu.
150 liraya
İmkanı yok abi, saçmalama.
Benimki gidiyordu abi. Video TSI'ydi benimki.
900 kilometre.
809 kilometre gidiyordu abi.
900 dizel.
122 beygirdi bizimki ama.
Dizel zaten 900 yakıt.
Bu 150 beygir. Bu
150 TL Ankara'dan geldim basa bas. Arkadaş burada beraber yaptık.
tamam, bir depoyla kaç para yakar?
600 kilometre yapar. 700,
Fazla yapalım.
Ben de bir TSI 122 beygiri vardı.
600, 700 yapar. 700 üstüne çıkmaz abi.
809 kilometre yapıyordu ama devirli kullanırsan.
Hadi iddiaya girelim. Depoyu doldururum ben İstanbul'a gidelim.
<laughs> Ortalaması 750 kilometre yapardı oğlum Mete.
<laughs>
Yapar.
Ama 122 beygir olsaydı daha fazla yapardı. Beygir var arabada, at var, güç var.
Allah Allah.
İmkan çok yani yapmak isteyince.
Evet, tamam tamam.
Ferancım. Ferhan'ı zaten bir önceki videodan hatırlıyorsunuz.
Domuzcuk öğren.
Scirocco hakkında bana bilgilerini söyle, düşünceni söyler misin?
Abi Scirocco'yu Furkan'la biz aldık. Furkan gelsene buraya.
Hı?
Abi ne diyeyim ben şimdi? Furkan kaç defa yolda kaldık abi yakıttan dolayı.
Aldım.
Buraları keseceğiz zaten de. <laughs>
Ence kaçak bir şey konuşuyorum burada.
Kalmadı ki. En son kalıyorduk. 0 yazdı. Ona rağmen gene 25 kilometre gitti.
Sıfırda bak, sıfır yazmasına rağmen 80 kilometre yol gitti bu araba.
Oğlum insan yakıt koyar. Benzinlik mi yoktu?
İlk baş vardı.
Abi para yoktu nakit.
İlk baş vardı. Sonra Çamlıdere'ye girdik böyle mahallenin içine. Ondan sonra 150 lira aldım. Hala geziyoruz.
150 liranın taş atlasa yani oradan buraya 50 TL yakmamıştır.
Hala geziyoruz aynı yakıtla.
Hala da aynı. Hala da aynı yakıt var.
Hep karıştı. İnan araba sattık, alacaksanız alayım.
İddiaya girebiliriz.
Ama güzel araba. Değil mi İnan? Bir de şu güzelliğe bakar mısın ya?
Biz çekelim.
Bu da Aslanoğlu. Siz Aslanoğlu niye alıyorsunuz?
Aslanoğlu.
Ha, GoPro mu?
Aslanoğlu.
Yalakoğlu.
Aslanoğlu.
Arkadaşlar ne yapıyoruz? Elif Duru. Kemerimizi takmadan araba sürmüyoruz değil mi aşkım? Ama Eren'cim dikkatimi çekti biliyor musun? Yeni kasaya geçtiğinde Scirocco buradaki saat göstergeleri, şu F1 tuşları çok güzel olmuş, çok başarılı olmuş. Araç gayet direksiyonu falan temiz, herhangi bir deforme falan yok. Yani ben çok sevdim. Scirocco'da en büyük artı özellik de şu koltukların seni sarması çok güzel Eren'cim. Aracımız nereden baksan dip basık. Yani bir basık daha yaparsak şatırı falan kesmemiz lazım. O yüzden yavaş hareket edeceğim. Süspansiyonu biraz arabanın öyle normal eski hali gibi yok.
Basık bilen arkadaşlar bilir. F1'lerimiz çalışıyor mu? Vites geçişimiz güzel mi? Onu kontrol edeceğiz. Ondan sonra satışımıza araba hazır. Gerçi biz aldığımızda ekspertizde bunlara tek tek baktık. Kontrol ettik. Öyle aldık. Burada da vurgulayalım dedik. Vites geçişlerini niye vurguluyorum Eren'cim? Mini Cooper almıştık. Test aşamasındayken araba arıza verdi. 15 milyar şanzımanına para harcadık. Öyle düzeldi araba. Şuradan sunroof'u kapatalım. Görüyor musunuz sizi? Dip basık bir araba. Tabii zevk meselesi. Vites geçişlerine bakalım abi. Şu an devir düşük gidiyoruz. Vitesleri falan gayet güzel. Fren balatalarından falan ses gelmiyor. Hızlı. F sporta geçelim. Vites gayet seri ve başarılı geçiyor. F1'e dönüşte bakacağım. Ama ne var Eren'cim, şunu söyleyeyim. Scirocco yol tutuşu konusunda gayet başarılı. Yani 200 bandını yani tavsiye etmiyoruz ama 200-250 bandına giderken güven veriyor yani. Güvenli bir araba. Scirocco'da en sevdiğim nokta bir de şu açı komple geniş. Her tarafı rahat bir şekilde jip havasıyla görebiliyorsun. Direksiyon çok tatlı abi ya. Görüyor musun? Başarılı yapmışlar. Hız sabitleyici falan var arabada. Saat dilimleri de gayet başarılı olmuş. Bence çok başarılı bu konuda. Çok güzel araba ya. Alacak. Yeni sahibini bekliyor. Yeni sahibine hayırlı olsun. Değil mi aşkım? Aşkım aşkım. Sen bizim arabalardan hangisini çok seviyorsun Elif Duru? Mustang'i mi seviyorsun? Maserati mi seviyorsun? Porsche mu seviyorsun?
Mustang.
Mustang'i mi seviyorsun? Mustang'in rengi hangi renk?
Yeşil.
Yeşil mi? Sen büyüyünce hangi arabayı alacaksın? Büyüyünce hangi arabayı almak istiyorsun? Porsche mu? Biz sana Porsche mu alacağız? Hı? Sen beni seviyor musun? Hadi geri yaslan bakayım. Hı? Aferin aşkıma. Şimdi son düzlüğe geldik. Bir de F1'lere bakalım. F1'lerimiz çalışıyor mu? Audi'de, TT'de hatırlıyor musun? F1'lerin küçültmesi çalışmıyordu. Uf. Gerçi tuş takılmıştı ama normal yapılsaydı 4,5 milyon masrafı vardı. Bunu TT kontrol etmek lazım. F1'e geçelim. 2'ye aldık. Araba kükrüyor. 3, 4, 5, 4, 3, 4. Hızlanması falan gayet başarılı. 5, 6, 7, 7 tane vites var arabada maşallah.
Vites geçişleri falan gayet başarılı. Ufaktan bir tok bir sesi var. Var ekstra açmadan da bence gayet başarılı bir şekilde gider. Gayet başarılı. Galerimize geldik. Araba önünde son konuşmamızı yapalım. Araba nasıl aşkım? Çok güzel değil mi? Beğendin mi? Gelişe bakar mısın abi? Evet arkadaşlar, Aslanoğlu Motors sahibinden.com hesaplarından bize ulaşabilirsiniz. Instagram adreslerimiz Aslanoğlu Haydar, Aslanoğlu Motors hesaplarından da satılık araçlarımız hakkında bizden bilgi alabilirsiniz. Aracımız 308.000 TL'den ile sahibinden.com'da satışa hazır. Ufak bir pazarımız olacak. Instagram müşterilerimize, takipçilerimize de biraz daha iskontomuz fazla olacak arkadaşlar. Ne diyoruz arkadaşlar? Aslanoğlu Motors'tan arabalar arkadaşlar sanayiye değil evine gider diyoruz. Çünkü biz arabanın neyi eksikse yapıyoruz. Siz evinize direkt gidin diye. Ve karşınızda Scirocco.
Blank Beats Production.
Vader.
Blank Beats Production.